Merhabalar arkadaşlar. İğne Oyalarım Zuhal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Yazmalarınızda, tülbentlerinizde kullanabileceğiniz harika bir model. Şahsıma aittir arkadaşlar. Ee, yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone değilseniz e, ücretsiz abone olup yandaki zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonra atacağım bütün videolardan da haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınız için de şimdiden çok çok teşekkür ederim. Ee, İplerimiz bu şekilde arkadaşlar. Optik beyazım var. yedi yüz on üç sarım, yedi yüz yirmi sekiz e, yeşilim var arkadaşlar. Şimdi oyamıza yeşil ipimizle başlıyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben çok beğendim bunu. Harika bir model oldu. Bu ara yollarını biliyoruz. Klasik ara yollarımız var. Şimdi bu ara yolumuzu bitirdikten sonra üç tane zürafa geçtim. İlk önce e, ara yoluyla beraber şu çiçeğimizin yuvasını kurup devam ediyoruz. Daha sonra çiçeğimizi çalışıyoruz buraya arkadaşlar. Orada da arada bir tane zürafa atlayıp diğer tarafa geçiyoruz. Burada da dört tane boşluk bırakıyoruz. Zürafa bırakıp daha sonra ara yolumuza böyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ipimizi alıyorum, yeşil ipimi. <clears throat> Bu arada Instagram sayfam da var arkadaşlar. İğne oyalarım alt tire Zuhal diye. Instagram sayfama da beklerim sizleri. Şimdi bu göze yuvamıza ipimi ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu ip ekleyeceğim ipimi üstten ipe tak, iğneye takılı olan yeri de alttan doladım. Daha sonra şu tarafa doğru arkadaşlar çekiştiriyorum. Bir dakika. Şöyle bu şekilde arkadaşlar buraya on tane uzun kiprik çalışacağız. Bakın şu boyda. Şöyle bir tanesini ayarlıyorum hemen. Kipriğimin bu kadar yeterli. Tekrar aynı göze battım. Alttan tek düğümle arkadaşlar. Kiprikleriniz dönmesin. Tek düğüm çalışın. Bakın böyle ayarlıyorum ben bunların boylarını. Hepsinin bir olacak şekilde. Bu şekilde bakın ayarladım. Buraya on tane kiprik yapıp geliyorum.
Bu şekilde tamamlıyoruz kipriklerimizi arkadaşlar. İsterseniz bu ara yolunu yap, yaparken bu kipriklerinizi de e, buraya gelip geri dönüp de kipriklerinizi tamamlayın. Ama ütülemeden, yani e, ütülemeden diğer e, şu modelinizi kurmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle arkayı çeviriyorum. Tülbentimin arkasını çevirdim. Bakın burada biraz fazla ip bırakıyorum. Şu baştaki en ilk kipriğimize ipimi aynı biraz önce yaptığım gibi böyle taktık. Buraya tutturdum. Bakın yandaki göze geldim. Buraya iki ya da üç, üç tane pardon, üç tane şuraya gözüme sığacak kadar bir boşluk bıraktım. Yandaki kipriğe geçiyorum. Ama buranın geçişi arkadaşlar biraz önce yaptığımız bollukta olmayacak. Şöyle küçük bir geçiş yapalım buraya. Tekrar yandakine geldim. Yine buraya üç tane kiprik sığacak kadar bir gözeme çalışıyorum. Bakın şöyle bu kadar. Yani şu bir, iki, üç, dört, beş tane büyük olacak. Şu arada da küçükler olacak arkadaşlar. Oraya bir işlem yapmayacağız. Onun için küçük yapıyoruz. Eğer sıkı bir geçiş yaparsanız o kiprikleriniz böyle üst üste biner, büzüşür arkadaşlar. Hemen diğer göze geldim. Yine aynı şekilde üç tane kipriğimiz sığacak kadar bir yuva yapıyoruz. Buraya küçük bir gözeme, tekrar bir büyük, şöyle bakın. Tekrar buraya bir küçük gözeme yapıyoruz. Ve en son buraya bir tane büyük gözeme yaptık. Bakın kipriklerimiz hiç birbirine karışmadı. Şimdi tülbentimi ya da yazmamı çevirdim. Ben bunu şifona çalıştım arkadaşlar.
Siz tülbentlerinize çalışırsınız. Şimdi şuradaki ilk göze ipimi, iğnemi taktım. Şu hani şurada uzun bir ipimiz var ya. Şuradaki ip görüntüsünde kaldıralım buradan. Hemen iğnemin üzerine aldım bunu. Şu iğneme takılı olan ipimi de alttan bir tane düğümle bu gözlemeye bir geçiş yaptık. Bakın bu şekilde. Şurada bir tane aynı yere battım, gözlememi çalıştım. Hemen bu ipten şimdi kurtulalım. İp görüntülerini arkadaşlar yok edin her zaman. Sesler içinde kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bizden gelmiyor sesler. Şöyle iki, bakın aynı gözlemeye üç tane kipriğimi çalıştım. Daha sonra ipimi geri alıyorum. Ve tekrar aynı gözlemeye batıyorum. Artırma yapacağız arkadaşlar. Sayımız dört olacak. Yandaki gözlemeye geldim. Ve şu sondaki gözlemeye gelip burada da bir tane aynı yere batıp artırma yapıyoruz. Tekrar aynı yere battık ve artırmamızı yaptık arkadaşlar. Sayımız oldu dört. Şimdi ne yapıyorum? Şuradaki büyük gözüme var ya, şu arada küçük değil. Büyük gözümeye geçiş yapacağım. Ama geçişimde biraz burada ip bolluğu bırakacağım. Şurada şöyle. İsterseniz bunları tek tek de çalışabilirsiniz ama bu şekilde inanın ki daha rahat olur. Yok edeceğiz. Onun uzun kalan yerleri de yine yok edeceğiz. Şöyle şu tarafa doğru aldım. Yine aynı şekilde üçlü başlıyorum. Yanlardan artırma yapıyorum. Sayım oluyor dört. Daha sonra buradaki gözlemeleri de aynısını çalışacağız arkadaşlar.
İnşallah anlaşılmıştır şimdiye kadar. üç yanlardan artırıyorum, dört oluyor. Daha sonra bu büyük gözlemelerde olan yerlere de aynı işlemi tamamlıyorum arkadaşlar. Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, beyazı tamamladık. Şimdi şu arada ip bırakmıştık. Hemen arkadaşlar şuradan göstereyim şöyle. Bakın şu motifin şöyle şu altta olan yerden arkadaşlar bakın geçişler yapmıştık ya. Oralardan iplerinizi heyecan yaptım şimdi. Şöyle şu şekilde kesiyoruz. Bakın şuradaki eğer güzel sıkı bir düğüm attıysanız bunları komple şöyle sık kesin. Kurtulun buradan. Evet, bu şekilde kestik. Şimdi arkadaşlar sarı ipimizle devam edeceğiz. Sarı ipimizi alıyoruz. Şu ilk yaptığımız buraya ipimi takacağım şimdi. İpimi taktım. Tekrar aynı gözlemeye batıyoruz. Artırmamızı yaptık. Hemen bu ipten kurtulalım. Daha sonra arkadaşlar bakın şu yandaki göze geldik. Eyvah, tek düğüm oldu. Şunu şöyle aradan çıkaralım. Şöyle yapalım. Yandaki göze geldim. Ve şu sondaki göze geldiğim zaman bakın şimdi buradaki ipimi iğnemin üstüne aldım. Bunu buradan sondaki gözü tekrar batıyorum. Artırma yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde biraz çekelim. Şimdi buradaki ipten kurtulalım arkadaşlar.
Bakın kurtulduk. İp görüntümüz de kayboldu. Hemen tekrar ipimi geri alıyorum. Aynı gözlemeye tekrar batıyorum. Bir sıra daha artırma yapacağız arkadaşlar, soldan ve sağdan. Yandaki göze geldik. Hemen şu sondaki göze geliyoruz. Ve tekrar arkadaşlar burada artırma yapıyoruz. Sayımız oluyor. Arkadaşlar şimdi oldu sayımız altı. Bakın. Şimdi tekrar ipimi geri aldım. Şu geri aldığınız ipi şimdi artırma yapmayacağız arkadaşlar. Eksiltme yapacağız ve eksiltmenizi minik minik yapın. Eksiltiyoruz arkadaşlar. Direkt yandaki göze geldim. Minik minik yapıyoruz eksiltmemizi. Yapımı çok kolay arkadaşlar gerçekten. Farklı renk tonlarıyla da yaparsanız, yani bir sarı başka bir renk kullanırsanız desenli yazmalarınızda harika bir model. Evet, tamamladık. Şurada hani minik minik bir geçişler yapmıştık ya şöyle. Şimdi bu ipimi buraya indireceğim arkadaşlar. Sıkı da indirmeyin, bolla indirmeyin. Buradaki ipinizi şöyle bakın. Şöyle bir ayarlayalım. Bu kadar yeterli. Gördünüz mü? Hemen buradan yandaki yaprağımızı çalışacağımız ilk gözlememize geçiş yapıyoruz. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Bu şekilde geçiş yaptık. Tekrar aynı işlemleri yanlardan artırma yaparak devam ediyoruz.
Şuraya hemen sondaki göze geldim. Yine ne yapıyorum? Buradaki ipimi iğnemin üstüne alıyorum. Kısa beyaz olan ipimizi onu oradan yok ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu aşağı indiriyoruz. Buradaki aradaki göze, daha sonra yapraklarımızı böyle böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi, şimdi ben bu yapraklarımı komple tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. En son ipimi şuraya arkadaşlar bakın. Şuradaki gözüme getirdim. Alttan çift düğümle sıkı bir düğümden sonra burayı kestik. Ve modelimiz bu şekilde tamam arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinizi sevin, kendinize saygılı davranın. Hoşça kalın.